Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir tane Minecraft modu olarak tanıtacağız. Ee, güzel bir mod. Hemen girelim oyunumuza. Yani girdiğimde şey yani direkt yayın değil de işte şeye çöküyor, videosu çekerken çöküyor. Çok sinir oldum yani. Kusura bakmayın ya, bazen oluyor böyle şey. Ben de böyle bir giriş yapayım. Daha rahat olur. Yani güzel bir şey olabilir. Evet, oyuna geldik arkadaşlar. İlk mod tanıttığımız şey var normalde. Bunlar var. Görüyorsunuz. Bakın. Düşman mı koysam ne koysam belli olmuyor. Hmm. Yine bir şey gelmedi bana. Neyse. Kılıç bakalım. Bir şey de yok. Yani normal bir şeymiş. Buraya geliyorsunuz aşağıya. Bakın yani. Bütün koordinatları açarsınız normalde de o şey olur ya normalde. Arkadaşlar. Bunlar mesela patlayanlar görüyorsunuz. Hani hiç şey yaptığı yok. Bu da savaşıyor. İşte köyleri falan öldürür. Bu da patlayacak herhalde. Dur. Patlayacak. Evet. Bu da patlatıyor. Bir de şu var. Bu da daha iyi patlatır. Oluşum yapınca direkt çok güzel oldu bu arada. Böyle tamamen patlatıyor. Tavuğu bile öldürdü, gördünüz mü? Tuzak koyduğunuz gibi patlatıyor. Bayağı iyi, güzel. Evet. Ne oldu? Bir şey oldu zannettim. Patlayacak herhalde ya. Vuralım. Bir şey olmadı. Niye bir şey olmadı? Ha, yanında durarsa tabi patlayabilir. Evet, böyle bir şeyler var. Kılıç falan.
Burada da karakter var yani normalde karakter. Burada heykel var. Ha, içinden çıkıyor bak, görüyor musun? Zıplayıp duruyor. Yukarı uçuyorlar bu arada. Yani güzel mod arkadaşlar. Bunlar sizi de bir korur yani. Kullandığınız zaman da kullanabilirsiniz böyle modları da. Yani dediğim gibi böyle mod yapılan, yani tanıttığım gibi modu işte. Bu modlar gelip siz gibi kullanabilirsiniz. Kız modu tanıtacaktım. Zaten ben de böyle bir şey tanıtayım. İnşallah vurmazlar. Yani ne oldu? Ne yapıyorsun? Nereye tek atar vereci bak dur. Vuruş yapınca uçuyor. Hii. Bunlar ölmüyor değil mi? Dur. Bunları patlatalım. Kaç kaç. Çok büyük patlama olacak herhalde. Kaç. Ben aşağı düştüm. Ben niye öldüm? Bir şey oldu bana da. Bir şey olmadı, ölmemiş. Evet, orada patlama oldu bu arada, gördüğünüz gibi. İçinde bir şeyler çıktı. Kızlar falan. Ben buraya yapıyorsanız da yani böyle mod var arkadaşlar. Böyle modu kullanabilirsiniz. Spider geliyor. Gel gel, daha çok gel. Patlayacak şimdi bak. Eh, patla oğlum. Oo, ben de öldüm. <laughs> Ben de öldüm bu arada.
Gel gel. Sen de gel. Patlayacak bu arada. Kaç. Kaç. Oo, çok büyük. Gelemiyor değil mi? Geliyor mu? Öldü. Yani böyle savaşabilirsiniz bunlarla. Oğlum gidin lan, bir gelmeyin. Vuruyor. Yer attığı zaman da o sizi koruyabilir. Her taraftan geliyor. Kaç. Ben bir sabah yapayım ya. Bu ne bir şey. Saatleri gel. Şimdi sabah olduktan sonra şey olacak. Ölecekler. Evet, sabah oldu bu arada arkadaşlar. Öleceğim bu arada. Lan bir gidin ya. Tam aldılar sizi. Ölecek mi zaten belli. Öldü işte. Öldü. İskeletleri diyorum yani arkadaşlar. Bunlarla falan kullanabiliyorsunuz yani. Hepsini birden mi alsak acaba? Ne olacak? Ya diyor. Güzel mod yani. Siz de kullanabilirsiniz. Böyle modları. Ben sadece işte bu sizi korur diye savaşır falan. O sayede bir şeyler. Dövüyor beni bak. Nasıl dövüyor. Gel gel, bombayı üstüne atalım. Kaç. Kaç. Öleceğiz. Patla patla patla. Öldü. Düşmanlar daha da çok geldi. Düşmanlar daha çok geldi. Aha, daha çok patlatacak şimdi. Of of. Onlar da gitti. Biraz daha patlat. Bir daha daha patlat. Patlayıcı da zaten şeye gitti bu arada. Patlama gitti. Neyse.
Bak şimdi. Patlatalım mı? Ölecekler. Ölürler mi lan abi, merak ettim. <laughs> Ben de öldüm bu arada. <laughs> Çok iyi ya. Aa diye bir ölüyorum gidiyor. Aa, aa diye öldü. Dur bir daha diyeceğim. Evet. <laughs> Komik. Bir de şu var. Bak mesela bu daha iyi patlatıyor. Açıyı gördün mü? Açıyı fazla görünce patlatır. Şimdi bunu açıyoruz. Ölecek misiniz artık? Oo bayağı şey. Patlayacak şimdi. Uf. İyi patlattı. Öldü mü lan? Kim öldü? Jelibon gibi gebe jelibon gibi gittiler arkadaşlar. Hani güzel yani bu mod tanıtımı gibi güzel. Evet. Arkadaşlar. Bizden bugün bu kadar yani. Modumuzu tanıttık. İşte güzel mod yani. Siz de seversiniz. Güzel mod. Siz seversiniz bu arada. Daha iyi modu çünkü. Bu modla işte ne yapılabiliyorsa siz oradan bakabilirsiniz. Yani normalde videoları olduğu zaman. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.